Berat derin oynadı. Ömer Ali'yi kaçırdı. Savunma kayarak geldi oraya. Yusuf bekletmeden Piontek. Başakşehir etkili geliyor ceza sahasında. Piontek vurdu. Kalecinin üzerine Dionis. Okereke kazandı pas. O gün sağ kanattaki koşuyu gördü. Hızlı ve etkili geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Ali Dervişoğlu ceza sahasına doğru sokuldu. Bir çalım, gol şansı, şut, kaleci Muhammed. Çok etkili geldi Gaziantep. Sorescu vuruyor, kaleci Muhammed. Sol kanada Crespo top istedi ona doğru. Crespo dokunamadı, dışarıya gidiyor top. Miguel Crespo. Baskı o günden topu kazandı o gün. Dört oyuncuyla geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Halil Dervişoğlu aradan oynadı ceza sahasına doğru. Bir şut, top ağlara gidiyor, gol! Okereke! Halil Dervişoğlu'nun asisti. Okereke'nin golü. Gaziantep bir sıfır öne geçiyor Başakşehir deplasmanında. Maç pozisyonlarla başlamıştı. İki takımın da gole yaklaştığı anlar vardı ki ilk on dakika tamamlanmadan gol de geliyor. David Okereke. Orta alanda kazanılan bu top. Halil Dervişoğlu en sağda Okereke'yi harika gördü. Nefis bir asist. Okereke'den gol. Berat'ın pası Crespo'ya gelmedi. Dönen top Kozlowski. Topa müdahale dedi. Hakem oyun devam ediyor. Ömer Ali kaleye baktı. Ömer Ali vurdu Dionis. Çok sert vurdu Ömer Ali Şahiner ama aynı güzellikle çıkartıyor Sokratis Dionis. Yusuf gitti Maxim'in üzerine doğru. Yusuf bir çalım yerde kaldı Yusuf Sarı. Maxim'le mücadelesinde yerde kalıyor Yusuf. İkinci sarı kartı görmesi gerektiği yönünde itirazlar var Başakşehirli oyunculardan hakeme. Zorbay Küçük işaretini verdi. Yusuf bıraktı topu Berat'a, paslaşarak kullandılar. Yusuf kaleye doğru vurdu, gol! Yine attı Yusuf Sarı. Başakşehir'in ligdeki son üç golü de ona ait. İtirazlar var bu arada. Gaziantep Futbol Kulübü yedek kulübesinin tamamı ayağa kalktı. Futbolcular hakemin yanındalar. Yusuf'un şut anı görüntüye geliyor. Top ağlara gittikten sonra hemen hakemin yanına koştu Gaziantep'li oyuncular ve Diodis. Ve gol değer kazanmadı, karar offside. Berat bıraktı topu Yusuf'a, baktı kaleye. Yusuf pas Berat'a ceza sahasında. Orta geldi, savunma karşılıyor. Dönen top Berat yine çevirdi. Miguel Crespo dar açı, Crespo. İkinci pozisyon, Crespo yerde. Gözler hakeme döndü, oyun sürüyor. Ayağa kalkamadı Miguel Crespo. Oyunu devam ettiriyor Zorbay Küçük. Penaltı bekledi Başakşehir, işte pozisyon bu.
Bugün ikinci kez monitörün başına geliyor Zorbay Küçük değerli izleyenler. Isidro Diaz de Mera Escudero bu mücadelenin V A R hakemi Kerem Ersoy'la. V A R incelemesi sonrasında penaltı noktasını gösteriyor. Ve ardından sarı kart. Evet, bu tepki topa vurması sebebiyle sarı kartı görüyor. İşaret geldi. Diodis dikkatli, dakika kırk bir. Takımın en golcüsü. Penaltıda topun gerisinde. Piatek vurdu ve gol. yirminci golünü atıyor Trendyol Süper Lig'de. Piatek. Kalecisine dönüyor Diodis. Ondan Bruno Viana. O gün baskıya geldi Ömer Ali ve Crespo. O gün kaybetti topu. Piatek sokuldu ceza sahasına, pas. Ömer Ali'ye. Ömer Ali orta, arka direğe doğru şut, gol! Brnic! Golü buluyor Başakşehir. Baskı sonuç getirdi. İlk yarının son bölümlerinde iki birlik üstünlüğü yakalıyor Başakşehir. Brnic. Bu arada yedek kulübesine bir kırmızı kart. Gaziantep Teknik Direktörü Selçuk İnan'ı işaret etti sanırım. Zorbay Küçük çok fazla yardımcı hakeme itiraz ettiğini ifade etti. Oyun hemen hareketlendi. Brnic'le geliyor Başakşehir. Brnic taşıdı topu. Brnic son çizgi, korner. Az önce ceza sahası içinde yaşanan pozisyondan sonra oyuncuları uyarıyor. Operi'den Crespo'ya. Pas Olivier Kemen. Kemen tekrar Crespo önüne güzel aldı ceza sahasında Crespo. Yakın direği düşündü, dışarıya vurdu Miguel Crespo. Quentin Doban. İki kez topa dokundu. Üçüncüsünde önünü almayı başaramadı. Mücadeleyi sürdürdü. Kozlowski kaleye doğru vuruyor Muhammed. Direkten döndü Muhammed. İnanılmaz bir pozisyon. altmış dokuzuncu dakika. Kozlowski çok sert vurdu ama Muhammed'i geçemedi. İşte yeniden izliyoruz. Çok sert bir şut. Önce Muhammed, ardından iki direğe çarpan top yine kalecide kaldı. Viana. Piatek ve kırmızı kart çıktı. O noktaya geldi. Maçın hakemi ve kırmızı kartını gösteriyor. Viana yerde kaldı. Piatek kırmızı kart.
Atan yönü sol kanat. Emre Taşdemir kontrol. Emre ortaya yaptı. Kale sahasına doğru sekti. Şut dışarıya gidiyor. Yakın mesafe. Lungoyi. Lungoyi gitti. Lungoyi çevirdi. Kontrol Badou Ndiaye. Kaleye doğru yükseltti Muhammed. Sekti ikinci pozisyon yine Muhammed. Sorescu yerde. Sorescu yerde. Herkes hakemin yanında. Yedek kulübesinin tamamı ayağa kalktı Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Penaltı bekliyor konuk takım. doksan artı beşinci dakikada yaşananlar. Lungoyi böyle çevirdi. Badou Ndiaye yükseltti. Muhammed sektiriyor. İkinci pozisyon Sorescu yerde kaldı. İtirazlar kart getirecek. Kozlowski sarı kartı görüyor Gaziantep'te. Taç atışıyla oyun devam edecek şu an için. Bu arada ikinci sarı kart ve kırmızı kart. Alkışladın dedi Zorbay Küçük ve ikinci sarı kartı görüyor Kozlowski. Ve mücadele bitiyor. Rams Başakşehir iki, Gaziantep Futbol Kulübü bir maçın sonucu.